Bu video için biraz eskiye, UFC'nin başlangıcına gitmemiz lazım. Dövüşçülerin bir gecede 3 defa kafese girdiği, gerçek erkeklerin dövüştüğü yıllar. Karşınızda ise UFC'nin ilk şampiyonlarından Don Frye.
I'm Don Frye, the Predator, the UFC's two-time world champion.
Toughest, most badass combat sports athletes of his time.
Winner of our first bout, Don Frye.
Don Frye, toughest guy I ever fought in my life.
Back when men were men, not pretty boy champions who dye their hair and, for God's sake, paint their toenails. We'd fight all night long. There were no rules, no weight limits, and no time limits. Tournament fighting.
He's like Don Frye. He is the last of a dying breed.
Don Frye's legacy is toughness. When you fight him, you know it's going to be a fight.
There are some real great athletes and some skilled fighters in my day. But to be a UFC champion, you had to win 3 fights in one night. I got it right twice.
Don Frye is a massive legend of this sport and a massive legend of the UFC.
When did you hear about the UFC?
I was a fireman, you know. Then my wife at that time, we had a couple horses.
90'lı yıllarda itfaiyecilik yaparak geçimini sağlayan Don Frye ek iş olarak ise nalbantlık yapıyordu. Ancak Don Frye'in dövüş sporları ile olan geçmişi lise yıllarına dayanıyor. Dövüş sporlarına lise yıllarında güreşerek başlayan Frye, ulusal olimpiyat elemelerinde aynı anda Greco-Romen ve serbest stilde dereceler elde etmişti. Bu esnada ise kendisine UFC'nin kapılarını açacak kişi Dan Severn'le de tanışacaktı. Başarılı bir güreşçiydi ancak attan düşerek boynunu kıran Frye güreş kariyerini bitirmek zorunda kaldı. Daha sonra dövüş sporlarına boks ile geri döndü. 2 galibiyet 5 mağlubiyet ile kötü bir karneye sahipti. Bu süre zarfında itfaiyeciliğe devam eden Don Frye ayrıca judoya başladı ve güreşçi altyapısının yardımıyla kısa sürede siyah kuşak almayı başardı. Aslında Don Frye'in hikayesini özel kılan nokta da burası. Don Frye yürekli bir dövüşçü olmasının yanı sıra tarihteki ilk all-around MMA dövüşçüsü olacaktı. Günümüz modern MMA dövüşçüleri gibi Don Frye hem ayakta hem de yerde dövüşmeyi biliyordu ve bu alanda günümüzdeki dövüşçüler için resmen bir prototip konumunda. Tam da bu noktada 1995 yılında televizyonda gördüğü UFC eventi bütün hayatını değiştirdi.
Talking about when you first heard about the UFC.
We were sitting there watching something on TV and saw Dan, clip of Dan.
Dan Severn?
Uh-huh. And I called him up and said, fuck. You know, I said, Dan, this is Don Frye. Remember me? He goes, yeah, what are you doing, Don? I was playing fireman, playing horseshoer, you know. I figured I could make a few bucks while kicking some ass. I've been kicked in the head by a horse a few times, so I figured, what the hell? If I could take that, Getting punched by a guy in a pair of white pajamas couldn't be so bad. I said, this UFC stuff, can you get me in on it? And he says, yeah. So he ended up getting me some fights, probably about 5 or 6 fights.
Videoya geçmeden önce yaptığımız içerikleri beğeniyor ve bize destek olmak istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Ayrıca sırada hangi dövüşçünün belgeselini görmek istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Don Frye o yıllarda düzenlenen amatör dövüşlerde kendini gösterdikten sonra 1996 yılı Şubat ayında UFC 8 gecesinde Pro MMA başlangıcını yaptı. Don Frye'in rakibi 186 kiloluk Porto Rikolu Thomas Ramirez'di. Thomas'ın herhangi bir yer oyunu bilgisi yoktu. Don Frye rakibini yerde kolayca bitirebilirdi ama buna gerek kalmayacaktı.
And we are underway. And Frye knocks down Ramirez, and that is it. It's over. Ramirez got knocked into the chain link fence.
Don Frye rakibini sadece 8 saniyede bitirmişti ve o yıla kadar UFC'de yapılan en hızlı nakavttı.
Fought, and then you got to go backstage 20, 30, 40 minutes in between fights. And there's not much resting there that night because it was about 120 degrees. We were like, okay, well, who we fighting? It was like, it doesn't matter. You got to fight them all anyways.
Don Frye bu galibiyetin ödülü olarak aynı gece bir kez daha dövüşecekti. O yıllarda UFC geceleri turnuva formatında yapılıyordu ve gecenin kazananı olmanız için çeyrek final, yarı final ve final olmak üzere 3 dövüşü de kazanmanız lazımdı. Don Frye'in yarı finaldeki rakibi saf bir boksör Sam Atkins'ti. Yere giderek 48 saniyede Sam Atkins'i bitirmeyi başardı.
Frye pounding at the head quickly of Atkins.
That was quick.
Big John McCarthy ends it. Big John McCarthy ends it right there. Frye, the octagon.
I'm impressed with Don Frye. He got right on him and those.
Frye is focused, and there's that mutual respect.
We like to see that.
That's nice.
Honor, honor in the martial arts.
Final dövüşünde ise bir başka striker Gary Goodridge rakibi olmuştu.
So we walked out there and I'm like, God dang, this guy is big. And <laughs> the closer he got to me, the bigger he got. Well, you know, they locked the door. There's only one way out of here.
Trying to get that explosive punching power out there.
There it is.
That's it. It's over.
Don Frye.
Donnie Frye wins it.
The David beats the Goliath.
I knew that I was going to win this tournament, and that came true.
You really are the first stand-up fighter that has been effective in the UFC.
Thank you. I appreciate that. We had that as our game plan. We figured we'd hit him up top, soften him up, and then take him down.
Aynı sene içerisinde Mayıs ayında UFC 9 gecesi düzenlendi. Don Frye şampiyon olarak tabii ki bu geceye davet almıştı.
Don Frye, the returning Ultimate Fighting Champion. I am returning tonight to retain my title.
Ancak UFC 9'un özel bir yanı vardı. Elemeli formattan çıkarak günümüzdeki kart sisteminin uygulandığı ilk UFC etkinliği oldu. Ana maçta Don Frye'yi UFC'ye getiren Dan Severn'ın dövüştüğü etkinlikte yan ana maçta ise Don Frye kafese girdi. Rakibi Brezilyalı ve tabii ki Brezilyan Jiu-Jitsu temelli Bietti olmuştu. Gecenin dövüşü seçilen ve 9 dakika 22 saniye süren eşleşme Don Frye'in UFC'deki en zorlu dövüşü olacaktı. Dövüşün ilk yarısında rakibinin sayısız takedown tehdidini engellemeyi başardı. Daha sonra ayaktaki yumruklarla Bietti'yi yumuşattı ve yere alarak TKO ile maçı bitirdi.
McCarthy did a good thing here.
Matches in UFC history.
Well, right now, I think we can honestly say you're one of the most complete fighters we've seen. Striking, grappling, you seem to have it all.
Thank you. I appreciate it. I love being here in Detroit. I think it's a fantastic town.
Are you someone that feels comfortable in that guard position?
Oh, yes. I have no problem being in the guard. I'm real comfortable in that. Actually, it's a rest for myself.
Bu eşleşme UFC'de Royce Gracie ile başlayan BJJ dominasyonunun kırıldığı dövüşlerden biri olması nedeniyle de UFC tarihinde önemli bir yere sahip.
Well, your striking ability has continued to impress us. What do you want from the UFC now? Who are you looking for?
I'd like to fight one of the Gracies. I like the honor, and I think they have a tremendous style, but I believe that my style is better.
UFC 9'dan sadece 2 ay sonra UFC 10 ile birlikte elemeli sisteme geri dönüldü. Tabii ki Don Frye de bu turnuvada yerini alacaktı. Bu kartı özel kılan detay ise gelecekte efsane olacak Bruce Buffer'ın ilk etkinliği olmasıydı.
Welcomes you to the State Fair Arena for the greatest martial arts competition in the world, the Ultimate Fighting Championship number 10.
UFC 10 başlamadan önce köpeğini kaybeden Don Frye bu geceye adeta bir John Wick mentalitesiyle gelmişti. İkinci kez UFC kemerini almak istiyordu.
I'm Don Frye, the retiring Ultimate Fighting Champion. I'm not here to prove my skills. I know what I can do. And when I go into the octagon, lock up your women and children, because all hell is going to break loose.
Fought Mark Hall in the first round. And being the big-headed superstar I was at the time, I thought, poor Mark Hall. Boy, he has to fight the great Don Frye.
Don Frye'in ilk turdaki rakibi Mark Hall'du. Maçın ilk saniyelerinde yere aldığı Mark Hall'u tam 10 dakika boyunca yerde tuttu ve TKO ile ilk turu geçmeyi başardı. Ancak oktagon içerisinde çok fazla zaman geçirmişti ve ilk turdan yorulmuştu. Bu yüzden aynı gece çıkacağı ikinci dövüşü daha çabuk bitirmesi lazımdı. Yarı finaldeki rakibi judo ve kickbox temeli olan Amerikalı Brian Johnston oldu. Hem yer oyunu hem de striking yetenekleriyle Brian Johnston'ın Don Frye'a karşı tehdit olabileceği konuşuluyordu. Ancak rakibini yere alan Don Frye buna fırsat vermeden yerde rakibini diz ve dirseklerle öğüttü. 5 dakika içerisinde Brian Johnston'ı da bitirmeyi başarmıştı. Don Frye'in finaldeki rakibi ise gelecekte UFC efsanelerinden biri olacak Mark Coleman oldu.
Mark was 265 pounds.
He was a monster.
He was a fucking gorilla.
Serbest stil güreşte iki defa olimpiyatlara katılmayı başaran NCAA şampiyonu Mark Coleman, Don Frye'a kendi zehrinden tattıracaktı. Mark Coleman dövüşün başında rahat bir şekilde takedown'u aldı. Her ne kadar Don Frye daha sonra ayağa kalkmayı başarsa da tekrar yere alınacaktı.
When Mark would get on top of you and get control of you and start smashing his head into your face, those are quick nights.
It wasn't fun, yeah. He broke my occipital and did a little bit more damage here and there, but I earned them scars that night. Those are my scars.
11. Dakikanın sonunda hakemin araya girmesiyle UFC 10 gecesinin şampiyonu Mark Coleman olmuştu. UFC yıl bitmeden Don Frye'a yeni bir teklifle geldi. Aralık ayında düzenlenecek UFC 1996 gecesinde tekrar elemeli formatta kafese girmesini istiyorlardı. Don Frye bu teklifi kabul etti. Ancak bu karttan yaklaşık 30 gün önce Japonya'dan Don Frye'a başka bir teklif daha vardı. Yeni kurulan bir MMA organizasyonu UFC 10 gecesinde dövüştüğü Mark Hall ile bu kez Japonya'da kafese girmesini istiyorlardı. Takımı Don Frye'in Japonya'ya gidip dövüşmesini istemiyordu. Ancak Japonlar iyi para verdiği için bu teklifi kabul etmişti. Zaten o zamanlar UFC'nin şu an olduğu gibi bağlayıcı kontratları da yoktu. UFC 1996 kartına 2 hafta kala aldığı büyük bir riskti. Sakatlanabilir ya da suratında açılma olabilirdi. Bu durumda UFC kartından çekilmesi gerekecekti. Ancak Don Frye 17 Kasım akşamı Tokyo'da Mark Hall'u bitirdikten 3 hafta sonra Amerika Alabama'da kafeste olacaktı.
Please welcome the UFC 8 Ultimate Fighting Champion, the Predator, Don Frye.
Don Frye bu turnuvada aslında ne kadar çok yönlü bir dövüşçü olduğunu kanıtlayacaktı. Çeyrek finaldeki rakibi daha önce yenerek kemeri aldığı Gary Goodrich'ti. Gary Goodrich'i forearm submission'la bitirmeyi başardı. Yarı finalde ise yine Mark Hall vardı. Mark Hall'a karşı en kolay dövüşünü çıkardı ve onu da 20 saniyede heel hook'la tap ettirdi. Finaldeki rakibi ise Tank lakaplı David Abbott'tı. David Abbott ilk yumruğuyla Don Frye'yi yere sermeyi başardı. Oradan ayağa kalkan Don Frye rakibini yere aldı ve arkasına geçerek rear naked choke ile onu da bitirdi. Bu geceye kadar vuruşlarıyla ön planda olan Don Frye bu sefer bir gecede 3 submission'lı galibiyet almıştı. Don Frye'in Şubat 1996'da başlayan UFC kariyeri Aralık 1996'ya geldiğimizde son bulmuştu. Bir sene içerisinde 9'a 1'lik bir karne ve 2 UFC kemeri vardı. Don Frye yıllar sonra sadece bir sene dövüştüğü UFC'de Şöhretler Müzesi'ne adını yazdıracaktı. Ancak onu asıl özel kılan tarafı ise çok yönlü bir dövüşçü olmasıydı. Videonun başında bahsettiğim gibi hem ayakta hem de yerde dövüşmeyi biliyordu ve bunu başaran ilk MMA dövüşçülerinden birisiydi. Don Frye UFC'nin yaşadığı sıkıntılar yüzünden bir daha UFC'de mücadele etmedi. Ancak Pride, K1, Shark Fight gibi birçok farklı organizasyonda dövüşecekti. Ama onlarca mücadeleden bir tanesi MMA tarihinin en unutulmaz maçı olacaktı.
23 Haziran gecesi Pride 21 etkinliğinde ringe çıkacak Don Frye ve Yoshihiro Takayama MMA tarihine geçeceklerinden habersizlerdi. Dövüş başladıktan hemen sonra ikili ortada resmen birbirinin yakasına yapışıp yüz yüze yumruk atmaya başladı. Yaklaşık 30 saniye boyunca aralıksız bir şekilde yüz yüze yumruk atmaya devam ettiler. Takayama'nın yüzü hızla şişerken Don Frye'in yüzü kan içinde kalmıştı. Ancak asla geri adım atmadılar. En sonunda Don Frye rakibini yere alıp yerde yumruklarla maçı bitirmeyi başarmıştı. Bu efsane dövüş günümüzde halen hatırlanırken bu iki adam da bu geceden sonra dost oldular. Takayama pro wrestling kariyerinde yaşadığı sakatlık yüzünden felç oldu. Boynundan aşağısı tutmuyordu ve yıllar sonra onu ziyarete gelen isimler arasında Don Frye vardı.
It wasn't even a sport back then, it was a fight. Now it's a sport. Better trained athletes because they've been watching it for 20 years and they know what to expect. We were mature fighters. We were all older. We were all in our 30s. Now most of these guys are 21, 23 years old. We were all different animals back then, completely different animals. And it was fun.